Diyarbakır Saraykapı Özgür Ekmek Fırını'nda kalıyorum. sekiz yıldır buradayım. sekiz yıldır buranın işletmecisiyim. Ekmek fiyatı güncellenmedi ablam. Ekmeğin ham maddesi güncellendi. Örnek vereyim, dört yüz liraya aldığımız unu şu an altı yüz elli liraya alıyoruz. Benim kiram on üç liradan otuz beş liraya çıktı. Unu, odunun tonu iki liradan dört liraya çıktı ablam. Buna böyle olunca mecburi bu bile vatandaşa yansıyacak. O bile kurtarmıyor ablam şu an. Çünkü neden? Şu an fırında çalışan ustalarımız günde en az on üç on dört saat çalışıyorlar. Çalıştıkları için onları tatmin etmek zorundayız. O yüzden o, o şu an bu güncelleme bile değil onları kurtarmıyor ablam. Şu an onlara vereceğimiz rayiç bile değil onları kurtarmıyor. Bir asgari ücretle kıyasladığımız zaman bir asgari ücret bin, şey on yedi bin lira ücret alıyor. Benim buradaki ustam nereden bakarsam en az otuz beş lira kırk lira alması lazım. Şu an yeni güncellemeye göre üç lira gelmiş. üç lira da bizi tatmin etmiyor.